Merhaba arkadaşlar. Ben Açelya. Bugün başımdan geçen bir olayı size anlatmaya geldim. Bam teline basmak deyimini daha önce duymuş muydunuz? Eğer duymadıysanız üzülmeyin. Ben de yeni öğrendim. Haydi, gelin. Bam teline basmak deyiminin anlamını ve hikayesini birlikte öğrenelim. Abi ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum, Açelyacığım.
Ne oyunu oynuyorsun?
Araba yarışı oyunu. Benim en sevdiğim oyun. Çünkü bu oyunda çok başarılıyım. Yeni yarış şimdi başlayacak, izlemek ister misin?
Elbette izlemek isterim, abi.
İşte başladı. Yine ben birinci olacağım.
Abi mavi araba senden daha ileride. Bence o birinci olacak.
Her an her şey değişebilir güzel kardeşim. Umut etmekten vazgeçmemek gerek.
Ne zaman bu oyun bitecek? Çok sıkıcı.
Daha yeni başladı, Açelya. Konuşarak dikkatimi dağıtıyorsun. Daha sessiz olur musun?
Sürekli yoldan çıkıp etraftaki bariyerlere çarpıyorsun.
Çünkü dikkatimi dağıtıyorsun. Oyuna odaklanamıyorum.
Abi kırmızı ışıkta geçtin. Trafik kurallarını ihlal etmen hiç güzel bir davranış değil.
Açelya, bu bir oyun.
Bence sen bu oyunda çok kötüsün. Ben senden daha iyi oynayabilirim.
Bu oyun benim en sevdiğim ve en başarılı olduğum oyun. Benim için böyle demen hiç hoş değil, Açelya. Ben odama gidiyorum.
Abim bana kızdıktan sonra odasına gitti ve bütün gün benimle konuşmadı. Bana bağırıp kızdığı için çok üzüldüm.
Ne oldu güzel kızım, niye üzgünsün?
Bugün abim bana kızdı, babacığım. O yüzden çok üzüldüm. Daha sonra bugün abim ile yaşadığım olayı babama anlattım.
Desene abinin bam teline basmışsın. O yüzden kızmış sana.
Bam teline basmak mı? Ama ben abimin bir şeyine basmadım ki.
Bir şeye basmadın canım. Kızım, bam teline basmak bir deyimdir. Bir kimseyi, duyarlılık gösterdiği konuda kızdıracak söz söyleyince, öfkelendirecek bir şey yapınca bu deyimi kullanırız. Yanıma gel de sana bu deyimin hikayesini anlatayım. Bam kelime olarak evin üstü, çatı demektir. Türkçede dam olarak kullanılır. Bir musiki terimi olarak kullanılan bam telinin orijinal telaffuzu, bem teli'dir. Kanun, tambur gibi sazlara takılan tele aslında, bem denmektedir. Telli sazların en üstünde bulunduğu ve kalın ses verdiği için bu tele müzikide, bam teli, denilmiştir.
Babacığım, ben yine de abimin tam olarak nasıl bam teline bastığımı anlayamadım.
Güzel kızım, şimdi anlatacaklarımla daha iyi anlayacaksın. Eskiler, en yüksek perdeden name çıkaran bam telinin sesini, bağıran, öfke ile sesini yükselten kişilerin köpürmelerine benzetmişler. Ve bunun adını birinin, bam teline basmak diye koymuşlar.
Anladım, babacığım. İstemeden de olsa abimin bam teline bastığım için bana bağırmış. Onun çok önem verdiği şeye ben olumsuz sözler söyleyerek ve davranışlar göstererek sinirlendirmişim. Bu yüzden de bana öfkelenip bağırmış. Evet arkadaşlar, bugün, bam teline basmak deyiminin anlamını ve hikayesini öğrendik. Karşımızdaki insanın duyarlılık gösterdiği konuda onları kızdıracak söz söylemek veya öfkelendirecek şeyler yapmaktan kaçının. Yoksa siz de birisinin bam teline basabilirsiniz.